Ne yapıyorsun lan sen gımıl gımıl? Ha? Şu tipi gören de muhallebi çocuğu sanacak ha. Ama ben maldan anlarım. Ne bakıyorsun lan? Beni de mi öldüreceksin? Ha? Şş, bak hele bak bak. Katil gözlere bak. Bebek yüzlü katil. Harbi sen mi düşürttürdün lan asansörü? Ha? 4 kişi ölmüş. Kodeste 4 tane altın madalya. Öyle diyor Necip. Şantiye şefi aramış. Bir güzel de açmışsın telefonu. Babana da söylememişsin. Asansör düşmüş. Elini bile sürmemişsin ha. Vallahi bravo.
Alo.
Alo. Hasan Bey, duyuyor musunuz beni? Servis asansörünün kontrolü yapıldı. Rapor fena Hasan Bey. Çok fena. Halatların yenilenmesi gerekiyormuş. Ne yaparız? Ne zamana yaparız?
Eğer bunu söylerken yanımda olursan ne güzel ama olmak istemezsen bir şekilde ben usulünce anlatacağım bunu bunlara.